On peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps. Merhaba, ben Hazar Amani. Bugün sizi Tayland'a davet ediyorum. Ancak karakteristik açıdan bayağı farklı Tay yemeklerinden bir yemek yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, şimdi muhtaman köremizi e, yapmaya başlıyoruz. Malzemeleri keserken bir yandan da size bunun ufak bir hikayesini anlatayım. Musaman Mankari aslında Tayland'da adının da biraz benzediği gibi Müslüman köresi diye geçiyor. Ve baktığınız zaman aslında inanılmaz derecede Hindistan'dan esinlenmiş, Hint körelerinden esinlenmiş bir köri. Oldukça acılıdır ve oldukça baharatlıdır. Ve benim en sevdiklerimden biri açıkçası Oraya her gittiğimde veya gerçekten güzel bir Thai restoranıyla karşılaştığımda mutlaka sipariş veririm. Şimdi onu yapmaya başlayacağız. Ve içindeki malzemeleri kullanırken de arasındaki aslında farkları yavaş yavaş belirteceğim. Mesela patates diğer Thai körelerinde çok fazla kullanılmaz. Hindistan'da kullanılır. Onda da geç sonradan gelmiştir ama Hint körelerinde çok kullanılır. Hem yemeği biraz daha bereketli yapsın diye hem de e, dokusuyla yemeği hafiften değiştirsin diye. Soğan her zaman olmazsa olmazımız. Hangi ülkeye giderseniz gidin, neredeyse soğanı yemeği tatlandırmak için kullandıklarını görürsünüz. İspanyolların soslarında da, Fransızların soslarında da, Fransızların yaptığı yemeklerde de, e, İtalyanlarda da, ondan sonra Hindistan'a giderseniz o tarafları onlarda da oldukça fazla. Sadece Japonlar çok fazla kullanmıyorlar e, yemeklerinde ya da kullanmamışlar ama son zamanlarda onlar da kullanıyor. Soğanlarımızı kesiyoruz. Keserken yine Asyalıların kestiği gibi Asyalılar soğanı her zaman ortadan ikiye kesip şu şekilde uzunlamasına doğrarlar. Fransızlar ise şu tepeden doğrarlar. ...biraz daha halka halka, yarım halka gibi olur. Asyalıların kesiminde biraz daha farklı olur gördüğünüz gibi. Soğanları biraz daha ince ince kestim. Bu sefer dişe gelsin istemiyorum soğanlar. Güzel körünün içinde erisinler. Hem tadını bıraksın hem de sosun yoğunluğuna etki etsin diye. Bunu yaktık. Patateslerimi iri parçalar halinde doğrayacağım. Şimdi kestikten sonra patates kararmasın diye birazcık su koyacağım üstüne. Ve içine bir parça limon damlatabilirim veya sirke koyabilirim. Eğer uzun süre kalacaksa limon, sirke kesin koyun ama eğer benim gibi 15-20 dakika sonra kullanacaksanız bir parça tuz veya sadece su da olabilir. İşte suyum çok fazla ısınmadan bir parça koydum. Evet, demiştim ya acı bir yemek olacak, acı bir köre olacak diye. Bu acı biberlerimizi kesiyorum. etkilenmiş olsaydı Taykörisi. Bu etleri mutlaka bir önden nişasta veya unlarlardı. Ondan sonra kızartırlardı ki etin etrafında hem güzel bir renk olsun hem de suyu yemeğin içinde pişerken hafiften güzel bir dokusu ve çıtır çıtır kalması için bunu nişastayla pişirirlerdi. Suyumuz kaynadı burada. Açalım bunu. Ben şimdi birazcık renk versin diye bir parça daha tuz atacağım. Ve burada kırmızı toz biberim var, onu atacağım. Ondan sonra rengi aldığında hemen bunu tavadan kaldıracağım. Bunu gerçekten yüksek ateşte yapmanız lazım. Çünkü burada amacımız aslında bu parça kuşbaşı etleri mühürlemek. ve birazcık dışını pişirerek ya da kavurarak daha lezzetli olmasını sağlamak. Evet. Onu artık şunu alabilirim. Etleri alıyorum başka bir kaseye. Birazdan kullanacağım. Şimdi bakın etlerden çıkan su ve yağ karışımı şu anda diğer soğanları mı, biberleri ve zencefili kavurmam da yardımcı olacak bana. E çok da güzel bir lezzet katacak. Güzel. Şimdi buradan bu yapmış olduğum karışımdan koyuyorum. Zencefil, acı biber ve soğan. Bunları şu öyle bir çevirelim. Sanki biraz daha yağ ihtiyacı var. Şimdi bunlar kavrulurken kendi kendilerine biraz daha böyle egzotik bir kokusu olsun diye içine bir parça lime limonu rendeleyeceğim. Ve bu kızgın tavayla birleştiğinde bu lime kokusunun kokusu inanılmaz şekilde yemeğin yönünü değiştirecek. Nitekim öyle de oldu. Şimdi tavamızın ortasını boşalttık. Buradaki patateslerden atıyoruz içine. Onları da bir çevireceğim. Patatesleri de şöyle bir çevirdikten sonra... ...şimdi asıl bu köriye adını veren... ...yani muz zaman köriye olmasını sağlayan... ...ezmeyi koyacağız. Bunu marketlerde bulabilirsiniz. Veya kendiniz de yapabilirsiniz. Evinizde. Sonra demir hindi ezmesi. Yani tamarin ezmesi, onu koyduk. Bu ezmeler gerçekten e, uzakdoğu mutfağında çok kullanılıyor ve uzakdoğu mutfağının aslında çok kolay görünmesini sağlıyor. Ama inanın ki bu sosları veya ezmeleri yapmak ayrı bir e, beceri, ayrı bir zaman alan bir şey. Ama bir kere bunları hazır ettiğinizde mutfağınızda gerçekten bakın bir Çin restoranına veya bir Tay restoranına gittiğinizde. O sosu alıp, o ezmeyi birbirine katıp, içindeki etini hemen pişirip size 3-4 dakikada 4 dakikada gerçekten leziz, inanılmaz e, tadı olan e, yemekler verebiliyorlar. Evet, çok güzel koktu bu. Neredeyse bu tamarind, e, yani demir hindi ezmesi, e, böyle bizdeki salçanın o verdiği ekşiliği veriyor. Ama içinde salça yok gördüğünüz gibi. Bunun yanında o diğer muz saman de içindeki yine zencefillerle, biberlerle görüyorsunuz biraz çemene benzer bizim, bambaşka bir koku veriyor. Şimdi bu koyduğumuz ezmelerin hafiften karışmasını sağladık. Şimdi eti geri içine koyuyorum suyuyla beraber ve üstüne bir parça bu sıcak sudan ekleyeceğim. Çok fazla değil, neredeyse yarım bardak kadar ve altını kısacağım. Şimdi bu muz saman körünün içinde hali hazırda var ama ben biraz daha ondan eklemek istiyorum. Bu lime limonlarının yaprağı, o ağaçlardan yaprakları topluyorlar, ondan sonra böyle toz haline getiriyorlar. Bu bütün halde de satılıyor ama ben oradan gelen bir arkadaşımdan rica etmiştim, bana getirdi. Ben toz halini kullanıyorum. Bu da gerçekten yemeğinize ekstra bir boyut, ekstra bir lezzet katacaktır. Bir ekşilik vermiyor ama gerçekten o rahiyası şu anda almaya başladım inanılmaz güzel. Onu da kattık. Şimdi en son olarak Hindistan cevizi sütü. Hindistan cevizi sütünün hepsini koymayacağım. Yaklaşık yarısını koyacağım. Ondan sonra şeker atacağım biraz. Tay yemeklerinde gerçekten şeker çok fazla kullanılıyor. Esmer evet, şekerimi attım iki kaşık kadar. Ve sadece ete tuz atmıştım. Biraz da tuz atıyorum. Bu köri de deniz mahsullerinden yapılan fish sos kullanılmıyor. Tay, Taylandlıların aslında neredeyse her şeyi tuz olarak kullandıkları. Eee fish sos kullanılmıyor. Onun yerine biz normal tuzumuzu attık. Evet, rengi istediğim gibi. Ama ben kule siz de görmüşsünüzdür, kullandıysanız bilirsiniz. Böyle keseye benzeyen, aslında sert kabuklu bir baharat. İçindeki bu minik kahverengi aslında toplar bütün o kokusunu veriyor. Ben de o keselerini istemiyorum. Sadece o minik topları koyacağım içine. O yüzden elimle şöyle seçip atıyorum. Çok güçlü bir baharattır. O yüzden Önceden kullanmadıysanız mutlaka deneyerek kullanın. Acı değildir veya işte yemeğin tadını çok değiştirir. Kakulemizi koyduk. Yine tuzumuzu atalım. Bahçada. Şimdi birazcık bu kaynar sudan koyacağım. çok fazla koymadım. Evet. Son olarak da bu hindistan cevizi sütünün ayırdığımın yarısını pilavın içine koydum. Normal koymam gereken suyu biraz az tuttum. Onun yerine hindistan cevizi sütü koydum. Kapağını kapattım. <laughs> suyumuzla işimiz bitti. Şuraya bakalım ne durumda. Evet bunlar yavaş yavaş tatları birbirine karışana kadar pişmesi gerekiyor. O piştikten sonra da en son üstüne yer fıstıklarını koyacağım. Ben şuraları bir toparlayayım. Ondan sonra yemeğimize kaldığı yerden devam edelim. Bu sırada onlar da güzel güzel pişsinler. Evet, neredeyse hazır bu. Peynirle olmak <laughs> üzeredir. Şimdi şöyle bu kakuleden alıp şimdi de yaptığım köriyi ekleyeceğim. Aslında kakule var onun içindeki ezmede ama ben biraz daha güçlü olmasını istiyorum. O yüzden tam bitmeden önce ekledim ki çok da fazla kokusunu vermesin ama yine rayiyasını alabilirim. Kapattık. Yer fıstıkları. Gerçekten yer fıstığının içinde çok besleyici yağlar var. Dediğim gibi mutlaka tüketmemiz gereken yağlar bunlar. Ve Tayland'da çok kullanılıyor. Biliyorsunuz yer fıstığı da kabuklu bir yemiş. Bunu taze toplayıp kabuğuyla beraber haşlıyorlar. Ve atıştırmalık olarak gayet lezzetli olabiliyor yemeklerden önce. Gördüğünüz gibi kabaca doğradım. Ve onu da yemeğin içine koymak istiyorum. yer fıstıkları bir yandan yağıyla beraber yemeği daha lezzetli yapacak. Bir yandan da çıtır çıtır yerken dokusunu oldukça güzelleştirecek. Tamam, şimdi geri kalan Hindistan gibi sütümüzü de dökelim. Güzel. Altını açıyorum biraz, patatesler neredeyse yumuşamış ve pişmişler. Evet, sanırım 5 dakikada böyle yüksek ateşte piştiği zaman muz saman körimiz hazır olacak. Planımıza bakalım ne alemde. Harika. Böyle bembeyaz olmasın diye içine ben biraz da bunun yine lime kabuğu atmak istiyorum. En başından atmayı tercih etmedim çünkü bu güzel rengini kaybetsin istemiyorum. Biliyorsunuz yeşil sebzeler veya böyle lime veya otlar piştiği zaman ne yazık ki bu güzelim yeşil renklerini kaybedip kahverengileşiyorlar ama ben o yeşili seviyorum. Onları da bu şekilde doğradım. Pilavın üstüne serpiştirdim. Evet, lime'ları da attık. Pilavın bir 5 dakika daha pişmeye ihtiyacı var. Bu da bir parça daha pişsin yaptığımız köreyi. Hafiften şu suyunu çeksin. 5 dakika sonra da servise geçelim. Tam istediğim gibi kokuyor gerçekten. Harika. Tayland'a gidemesem de bunu yemek şimdi yeterli olacaktır. Artık sunuma geçebilirim ben. Öncelikle körümüzle başlayalım şuradan bir kepçe almam lazım. Hem sosun Enfin, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.